Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Anneler Günü'ne özel sevilmeyen kız videosu çekeceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu arada yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Ee, o zaman çok uzatmadan hemen videomuza başlayalım. Oy baby. Bugün yine güzel bir gün her zamanki gibi. Tabii şu gıcık da olmasa daha iyi olacaktı da. Daha iyi olacaktı da neyse. <sighs> Acaba anneme ne alsam? Of, ne alacağım ki zaten, bir şey almayayım. Zaten onlar bize bana para veriyorlar mı? Vermiyorlar değil mi? Şöyle yatayım ben direkt. Burada oyuncak oynayayım. Makarayı salla. Ay. Alo? Kim? Hmm, merhaba merhaba. Tamam. Tamam, bay bay. Ay, kim aradı ya sabahın köründe? Bir komşumuz ya. Senin komşun mu vardı? Daha yeni taşındık. Varmış işte, hadi. Kocayı da uyandır da. Kızım. Allah'ım daha hakkı çıktı demiyor ya Rabbim. Kızım. Efendim babacığım. Kızım. Gel. Babacığım geliyorum. Benim iki dakika işim var şurada. Ne karıştıracak acaba gene? Neyse, bugün yemekte ne var sence? Dur ya, şu sandalyeyi şöyle alalım. Bugün yemekte ne var sence? Ne var? Sushi. İkimiz sushi yiyeceğiz. Kimle kim? Babamla biz. Üf, niye ben sushi yemiyorum? Çünkü sen sushi yiyemezsin. Sos da koyayım dur. Sos isteyen ikimiz de soslu mu yiyeceğiz? Tamam. Hmm. Şöyle. Hı, iki de yumurta kırayım. Yanına şöyle. Tamam, bugün içecek içmeyeceğiz. Al kızım. Dur. Yemeği koyayım şöyle. Tıcık.
Hı, al kızım şu meyve suyunu. Senin o, tamam mı? Hmm. Hmm. Teşekkürler anne. Rica ederim kızım. Bitti anne. Bitmedi anne. Tamam. Şurada dursun. Tamam biz de yiyelim şunu da. Hemen. Hmm. Hmm. Çok güzeldi de. Tabağı şöyle koyayım. Neyse ben de sevilmeyen kızın yemeğini götüreyim. Tamam götür. O niye benim kızımın bardağıyla tabağıyla gidecek? O niye mama yiyor ayrıca? Ona da meyve suyu aldın. Bir şey olmaz. Allah'ım bu beni delirtecek ya Rabbim ya. Al kızım. Her zamanki gibi güzel bir yemek. Ha, meyve suyunu da. Teşekkürler. Al babacığım. Tamam. Şurada kalsın, istediğin zaman içersin, bitmedi zaten. Geldim. Gelin içeri geçelim. Geldim. Hadi film izleyelim. Tamam. Otur kızım ortamıza sen de. Ne? Dur ben kaset takayım. Hı? Bak bu dünyanın en hızlı dalgalarında yüzen kişisiymiş herhalde. Surf. Hı, acaba anneler gününe ne alsam, ne alsam, ne alsam? Acaba bu oyuncağımı mı versem? Yok, annem onu sevmez ki. Hmm, ne alsam da ne alsam. Neyse. Akşam. Ay şu da bitti. Heh, izlemeyenler için gene başlıyor. C D'sini çıkaralım. Gelin hadi yatalım. Tamam. Ben gidiyorum. Hala bulamadım ne alacağımı ya. Hmm. Hmm, ne alsam acaba? Ne alsam acaba? <gasps> İşte buldum. Oley be. <laughs> Anneme yeni bir gözlük alacağım ama yarın anneler günü nasıl yapacağım ki? <gasps> Hadi bakalım. Ya inşallah olur ya Rabbim.
Nerede benim oyuncaklarım? Hı, şöyle kulelerim. Çıkın buradan. Hadi. Sizin buradan gitmeniz gerek. Çıkın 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 hepiniz. Sen de kule burada kalsın. Senin de oyuncaklarımı hep öyle koymam gerek. Hı, bu oyuncağı da koyayım. Hadi. Sokakta. Hı. Şunları çıkarayım. Hı. Hı, oyuncakları şöyle koyayım. Oyuncakçı. <coughs> Ay hasta oldum galiba. Oyuncakçı. Baba oyuncakçı. Tamam kızım gel bir fiyatını soralım. Baba çok güzel oyuncakları var. Merhaba. Merhaba. Hangi oyuncağı isterdiniz? Hmm, bakayım. Baba ben bunu çok sevdim. Ay en sevdiğim oyuncağımdı. Tamam kızım al. Ne kadardı? Ee, normalde o yirmi beş ama siz e, düşürebilirsiniz istediğiniz kadar. Tamam ya, hatta ben arttırayım, otuz lira veririm sana. Ne? otuz lira mı? Ee, çok sevinirim. Tamam. Dur bankadan para çekip geliyorum. Hı. Hı. Hatta kırk vereyim ya. Al ya. kırk veriyorum. kırk mı? Evet. Teşekkür ederim. Ben de sana anne ben de ona, baba ben de ona bu tokamı vermek istiyorum. Tamam. Ben de bu gözlüğü normaldesine takıyordum zaten. Bu gözlük de al. Ay bu toka bana çok yakıştı. Ya oyuncakçı var, oyuncak ister misin? Tamam baba. Baba bu tavşan sana olur mu? Olurmuş. Hı. Merhaba ben de oyuncak istiyorum. Tamam. Şey gözlük ister misiniz? Ay benim de tam da böyle bir gözlüğe ihtiyacım vardı bakayım. Evet evet ben bu gözlüğü alayım. Tamam. Baba ben de bunu, bunu istiyorum. Kaç liraydı ücreti? elli deme. altmış beş. Tamam altmış beş vereyim ben. Bankadan para çekeyim de hemen.
Hı. Hı, şöyle. altmış beş. Tamam. Al bakalım. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ay hasta oldum. Ay ay çok hapşırıyorum ya. Merhaba, biz de oyuncak alacaktık. Heh, tamam tamam. Ne isterseniz. Anne ben bunu ikisini istiyorum. Hatta ben bu bütün şeyi alabilir miyim? Tamam kızım. Şey kutuyla birlikte. Anne ben o tokayı da istiyorum. Ama onu alın isterseniz tokayı. elli beş oluyor. Tamam. Ben şuradan elli beşini almak istiyorum. Hmm. Koş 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 koş. Alın. Teşekkür ederim. Oley. <laughs> Şey sahibi kimdi? Benim. Hı, şey. Neyse ben seçeyim. Poşet. Hı, poşetlerimiz burada. Teşekkür ederim. Annem böyle listler çok seviyor. Şöyle bir gözlük. Böyle bir şey alayım. Gözlüğü şöyle koyayım. Hmm, oo, burada bayağı bir gözlük varmış. Hangisini alsam acaba? Hmm, hı hı hı. Sence anneme hangisi yakışır? Bu bence. Bunu da alayım. Bir de şu bence ya. Evet. Şu da çok güzel. Neyse bunlar yeter. Ben bunları alacağım. Tamam. Bunu alayım. Tamam. Tamam. Hmm. Şimdi. Bir dakika, tamam. Ay, gidiyorum. Tamam. Bakalım burada başka bir şey var mı? Hmm.
Cidden mi söylüyorsunuz? Alın bu gözlük de olsun. Çok teşekkür ederim. Rica ederiz. Ey, bizim şanslı günümdeyim. Oley. Bari şunu kabul edin. Üf, tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Ya neyse, kimse görmeden hemen geleyim de ben. Eyvah. Uyanıyorlar. Şöyle koyayım. Gözlüğü de koyayım. Kremleri. Şu gözlüğü de. Eyvah. Hı, tamamdır. Oy. Ay. Yürüdüm. Kızım ver hadi. Ne ya anne? Ya hediyeyi ver. Ne hediyesi anne? Kızım unutmadın mı? Anneler günü hediyesi, hadi ver. Anne ben sana anneler günü hediyesi almadım ki. Ne? Olmadı mı? Tabii anne almadım. Sana alacağımı mı bekliyordun? <laughs> Kızım anneni üzüyorsun ama böyle. Üf, bana ne annemden ya. Ama ne alıyordu sanki doğum gününde. Kızım ben sana doğum gününde bir sürü oyuncak almamış mıydım? Üf anne onlar geride kaldı ya. Kızım benim de kalbim kırıldı şimdi. Biz sana doğum gününde neler aldık neler. Üf, bana ne ya, bana ne, bana ne. Bana ne? Allah'ım ya. Bir de benden anneler günü hediyesi bekliyorlar. <laughs> Ay ay. Ay alemsiniz ya. Bekle belki gıcık kalır. Öf, biz ona bunca kötülükler yaptık. Ondan almasını beklemiyorum zaten. Beklemiyor musun? Belki alacak. İddiaya girelim mi? Tamam girelim, neyine? Bir şeyin olmasın. Çünkü kaybedeceğini biliyorsun. Hayır tamam.
Tamam. Bak birazdan gelip sana hediyeni verecek. Vermeyecek. Verecek. Vermeyecek. Verecek. Vermeyecek. Tamam. Bana yeni bir gözlük alacaksın. Hmm. Bana da yeni bir takım elbise alacaksın. Tamam. Ama kendi paramızla. Tamam. Bekleyin bakayım uyanınca gelecek mi? Ee, bak sesler gelmeye başladı. Almayacak, göreceksin. Sen de göreceksin. Ee, hemen anneme hediyemi vereyim. Ay. Hı, geliyor bak. Ee, gördün mü? Benim olduğumu nereden biliyorsun? Belki sana alacak. Almıştır. Anne, anneler günün kutlu olsun. Ne? Bana nasıl alabilirsin? Teşekkür ederim. Tabii hiç teşekkür bekleme, o kadar paran yok. Alamazsın ki bir şey. Bakayım neler almış. <gasps> En sevdiğim şeyden. Tarz gözlüğü. Çok güzel. He, bu kaçmış, bunu babama aldım. Bu gözlükten bende vardı zaten. Bir gözlük daha. K- parfüm. Bir gözlük daha. Krem. Parfüm. Oje. Oje. Çok güzel bir kıyafet. Gene çok güzel. Gene çok güzel. Gözlük. Bunda neler var? Saç kremi. Dökülmemesi için fıs fıs. Gene bir frambuazlı krem. Ve artı elli lira. Bir tane daha krem. Bayıldım. Ben de bu kadar alacağını tahmin edememiştim. İnşallah bana da alırsın da babalar gününde. Tabii alacağım babacığım. Ah. Ama ben de bayıldım. Sev seveceğinizi bekliyordum. Sen sevinme, bana geldi zaten. Ah doğru. Üzülme, sana da güzel şeyler alırım. Teşekkürler. Ama ben bunlara bayıldım. Biliyorsun annenin tarzını öğrenmişsin galiba. Bayıldı çünkü. Ay ben hemen şu kıyafetleri denemek istiyorum.
Deneyeyim. Çok güzel. Çok güzel. Ve bu da çok güzel. Gerçekten hepsine bayıldım. Evet, hepsi müthiş. Ay bayılacağım galiba. Da bu bizim paramızı çalarak mı aldı acaba? O görür gü- gücünü. Anneciğim ben sana demiştim. O para alıp şey yapar demiştim. Göreceğiz bakalım. Benim haklı çıkacağımı gör şimdi. Hey sen. Ne oldu? Sen bizim paramızla aldın değil mi bunları? Hayır, almadım sizin paranızla. Aldın. Ya dur dur, bir sebebi vardır belki. Ben sizin paranızla almadım. Neyle aldın peki? Aynen, neyle aldın? Kendi oyuncaklarımı sattım. N- Ne? Hmm. Kendi oyuncaklarımı mı sattım dedi o? Evet öyle dedi. Yani bizim paramızla almadı. Şimdi anlarız. Bakalım oyuncakları duruyor mu? Ana. Ana. Tırtıllar nerede? E kulelerin biri de yok. Bu ayıcık niye gitmiş? Olamaz. Gerçekten de satmış galiba. Çok teşekkür ederim. Aldıklarına bayıldım. Teşekkür ederim. Beğeneceğini biliyorum. Şu kızımın kulelerini de. Hı? Ben şuna gözlük kutusu yapayım. Hı? Ne? Bu benim anneme bu kadar şey nasıl alabilir? Olamaz. Ben annemi çok üzdüm galiba. Neyse aman. Onlar bizine bir şey alıyorlardı sanki. Evet ya. Bu bir şey olmaz. Şu kremleri de koyayım da şuraya. Annem beni de tebrik etsin.
Tebrik edecek kesin beni, baksana. Şu parayı da koyayım. Annemin şeyini de yiyeyim ben, yemiyor herhalde. Hmm, tadı mükemmelmiş. Hmm, ben de şu ka- Bunu kim yedi? Ben yedim anne. Kızım ya, en sevdiğim şey dondurmayı yemişsin. O senin en sevdiğin miydi? Üzgünüm. Neyse, üzülmeyeceğim. Ya. Neyse, şu kutuya da bütün gözlüklerimi koyayım. Hmm. Şurada şöyle koyayım da. Şu poşete de C D'leri koyayım bari. Boş durmasın. Ama tebrik edecekti. Şöyle dursun şunları da. Hayatımın en mutlu günüm, evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da sona erdi. İnşallah beğen beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olmayı ve e, beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Her zamanki gibi yorumlarınızı da bekliyorum. Herkese bay bay. Sizleri çok seviyorum canlarım. Bay bay.